Hamdolsun çok mutlu bir an hepimiz için, Kahramanmaraş'ımız için. Kahramanmaraş'ımızı yeni bir meydana kavuşturduk. Kahramanmaraş'ımızın en büyük eksiklerinden bir tanesi meydanların olma, olmamasıydı şehir merkezinde. İşte Kıbrıs Meydanımız vardı. Orada refüj yoldu. Kıbrıs Meydanı diyorduk ama dört tarafı yol, ortada bir yuvarlak refüj vardı. Orayı meydandan, işte Müftülük Meydanı yine aynı şekilde arabaların geçtiği, ortasında refüj olan bir alandı. Yayalar için pek alan yoktu. Göreve geldik. E, hamdolsun şehrimize meydanlar kazandıralım. Şehrin simgesi olsun. Meydanlarla şehirler var olur, geleceğe yürürler. Şehirlerin geleceğinde, tarihinde meydanlar çok önemli. Saygıdeğer hemşehrilerim, demokratik ülkelerin en önemli sosyal donatıları meydanlarıdır. Burada çok anlamlı çünkü bura Büyükşehir Belediyesi, burayı halkımız seçmekte. Buradaki belediye başkanlığı, meclis üyelerini direkt halkımız seçerek göreve getirmekte. Burası da tam bir meydan, belediye binası ve önünde halkımıza ait bir alan. İnşallah burası çok önemli fonksiyonları olacak gelecekte. Burası Kahramanmaraş'ımız için çok önemli hamdolsun. Kahramanmaraş'ımız yeni bir meydana, yeni bir alana kavuştu. İşte az önce de söylediğim gibi Büyükşehir Belediyesi ve meclisini halkımız seçmekte ve burası da halkın meydanı. İnşallah bu meydan kıyamete kadar duracak. Saygıdeğer hemşehrilerim, bunun dışında hemen şehir merkezimizde yine Kıbrıs Meydanı, Ulu Cami, Kıbrıs Meydanı, Trabzon Caddesi'nde yoğun yaya kullanımını açtık. Göreve geldiğimizde turizmle ilgili çalışma yapalım dedik. Turizm ajantalarıyla, tur sapçılarla görüşmeler yaptık. Yaptığımız görüşmelerde özellikle şehir merkezinde yayalara ayrılmış alan olmadığını bize söylediler. Meydanlar, büyük yayaların yürüyeceği caddeler, özellikle Ulu Cami, İş Bankası, Trabzon Caddesi'nde kaldırımların yeterli olmadığını, turist grupları geldiğinde burada sıkıntılar olduğunu, işte altyapı problemler olduğunu, lavabo falan vesaire burada söylemekte bile çek, şey yapıyoruz.
Hamdolsun işte otobüslerin park ettikleri alanların olmadığını, şehir merkezini bu meydanlar ve yaya kaldırımlarını genişleterek yayaların merkezde daha rahat hareket etmesi, daha rahat nefes almasını sağlama amaçlı. İşte şehrin etrafında bir ring yol yapıyoruz. İnşallah bitmek üzere bir kısmı, bir kısmını inşallah yeni dönemde Hayrettin Bey Başkanımız gelecek dönemde inşallah. Bu ring yolun amacı da bu şehir içindeki yoğun trafiği şehrin kenarına alarak. Şimdi biz Kahramanmaraş'ta bir yerden bir yere giderken labirent gibi şehrin içine, Doğu kentten işte Binevlere gittiğimizde şehrin içinden labirent gibi gidiyoruz. Ama yaptığımız Mehmet Ali Kısakürek Bulvarı, güneyde Sümbüllü Bulvarı, doğuda havalimanından Doğu Kent Dulkadiroğlu Külliyesi'ne, oradan işte bu Kuzey Çevre Yolu dediğimiz ring yola bağlantı hatlarıyla beraber şehri çember gibi sardık. Bütün modern ülkelerde bu aracı icat eden ülkelerde, otomobili icat eden ve ilk ulaşım problemi çıkan ülkelerde de bu şehrin etrafındaki zonlar, ring yollar çok önemli trafiği almakta ve yayaları, yayaları rahatsız etmemekte. Şehrimizde, şehir merkezinde araç trafiği çok yoğun olduğu için trafik kazaları olmakta. Yayalar hayatını kaybetmekte. Ama bu şehrin çevresini çember gibi sardığımız yollarla inşallah bu trafiği kenara alacağız. Yani bizim özellikle şehrin kuzeyinden yaptığımız çevre yolu transit yol anlamında değil arkadaşlar. Yani Gaziantep'ten gelip Kayseri istikametine giderken kullanılacak yol değil. Bu yol şehrin Dulkadiroğlu ilçesiyle on iki Şubat ilçesini birbirine bağlayan ve şehrin merkezini kullanarak labirent gibi giden yollar. Çünkü bizim Dulkadiroğlu'ndan başlayıp da on iki Şubat'a giden sürekli bir yolumuz yok. Lineer bir yolumuz yok arkadaşlar. Devam eden kesintisiz. Bir yerde sona ermekte, bir yerde yeniden başlamakta. İnşallah bu trafiği de kenara aldığımızda ve bu meydanların altına yaptığımız otoparklarla bu yolların kenarında otopark olmaktan kurtarıyoruz. İnşallah yayalar daha rahat nefes alacak. İnsanlar daha rahat nefes alacak. Buralarda gürültü de olmayacak. Dolmuşları kaldırdık hamdolsun, bu otobüsler sessiz, motorları kaliteli. Bunların karbon salınımları da çok az. Dolmuşlara göre gürültü kalktı büyük oranda. Karbon salınımı da kalktı. Şehir meydanlarını, şehir merkezlerini daha sağlıklı hale getirme. Bu da bunun bir parçası. Bunun da hemen altında otopark var. İnşallah burası Kahramanmaraş'ımızın çok önemli bir alanı olacak.
Bugün bu meydanın açılışını yapıyoruz. İsmi de çok güzel, Milli İrade Meydanı. Altta otoparkı ile, burada bilim merkezi de özellikle çocuklarımıza, gençlerimize dönük. Ben bu hizmeti şehrimize kazandıran değerli kardeşim, belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatih Mehmet Erkoç ve ekibine yürekten teşekkür ediyorum.
Türkiye son yıllarda önemli başarılar elde etti. Türkiye gelişti, Türkiye büyüdü. Gerek merkezi hükümet çerçevesinde yapmış olduğu yatırımlar, gerekse yerel yönetimlerimiz hakikaten güzel işler yaptı. Tabii burada AK Parti hükümetleriyle de gerek merkezi yönetimde gerekse yerel yönetimlerinde ciddi reformlar da yapıldı. Biz özel idareli ve farklı belediyeler, işte belde belediyesi, ilçe belediyesi, il belediyesi modelinden Kahramanmaraş'ımızın da içerisinde bulunduğu otuz büyükşehir modeline geçtik. bin dokuz yüz seksen dört yılında başlayan bu büyükşehir modeli giderek geliştirildi. En sonda sınırlar, il sınırları genişletilerek özel idareler ve belde belediyeleri, köyler belediyelere dahil edildi. Ve bu sayede de daha önceden olduğu gibi, daha önce yapılanın üstüne Büyükşehir Belediye modeliyle de daha fazla hizmetler yapılmaya başlandı. otuz bir Mart'ta bir yerel seçim yapıyoruz. Tabii Rabbim nasip ederse, hemşerilerim bu yetkiyi verirse biz de bu sorumluluğu üstlenmiş olacağız. Fatih Mehmet Erkoç kardeşim bizim rakibimiz değil, bizim yol arkadaşımız. Biz aynı davanın neferleriyiz. Bundan sonra da sorumluluklarımız farklı olsa da aynı yolun yolcusu olacağız. Tabii bu seçimde bir de farklı bir seçim ittifakıyla yola gidiyoruz. Bu aslında özlenen bir tabloydu. Biz AK Parti'nin yanında Cumhur İttifakı'nda belediye başkanı adayız. Burada hem kendi teşkilatıma hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin teşkilatına bu seçim çalışmalarımızda göstermiş oldukları bu gayret, bu destek ve samimi çalışma için onlara da huzurlarınızda yürekten teşekkür ediyorum. Burada bugün bu meydan ve alttaki otopark bilim merkezinin şehrimize, hemşerilerimize hayır getirmesini diliyoruz. Özellikle şahsım bu çok katlı otopark yerine yer altında, yer altında katlı otoparkların şehir estetiğine daha uygun olduğunu değerlendiriyorum. Tabii ki çok katlı otoparklar da olmalı ama bunların estetik açısından daha da uygun olduğunu düşünüyorum. Bu hizmet için de tekrar Sayın Başkanımıza, ekibine ve tüm çalışanlarına yürekten teşekkür ediyorum. Bütün hemşehrilerimi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatih Bey'e teşekkür ediyoruz. Şehrimize birçok hizmetler kazandırdı. Bunlardan bir tanesinde bu önünde bulunduğumuz Aslında kütüphane, bilim merkezi ve üzerinde bulunduğumuz otopark, Milli İrade Meydanı. Amaç inşallah hasıl olmuştur. Önündeki camiyle bizler de bu mahallenin çocuklarıyız. Çocukluğumuz buralarda geçti. Eski adı Devrim, şu anki Fatih İlkokulu mezunuyuz. Eskiler bilir, burası sıkı yönetim bölgesiydi. Ama bugün anlamlı bir meydanda, Milli İrade Meydanı'nın açılışında hep beraberiz. Şehrimizin geldiği, ülkemizin geldiği noktanın bir göstergesi. Milletin iradesine sahip çıkan milletin evlatlarına teşekkür ediyoruz.
Üniversiteler bir memleketin diğer kurumları gibi göz bebeği kurumlar. Eğitim yeri, öğretim yeri, bilim, irfan yeri, teknoloji üretim yeri ve e, şehrin diğer kurum ve kuruluşlarına çeşitli alanlarda fikirler üreten araştırma merkezi. Biz bunu geldiğimizden itibaren üniversitelerin bu işlevini daha daha iyi noktalara getirmek istiyoruz. Biz olaylara sistem bütünlüğü içerisinde yaklaşmanın gerekli olduğuna inanıyoruz. Eğer bir şehirde bu sistemin bütün parçaları iyi işliyorsa orada iyi şeyler oluyor ve olacak demektir. Türkiye'mizde ve Kahramanmaraş'ımızda inanın bundan sonra da daha daha güzellikler olacak. İşte bu birlik ve beraberliği de biz destekliyoruz. Yani bunu kim desteklemez ki? Hayatım boyunca sürekli e, adaleti, liyakati, ehliyeti, birlik ve beraberliği her vesileyle vurgulamışımdır. Türkiye'de de bu güzellikler oluyor. Biz işte bu güzelliklere üniversite olarak da her zaman tabii destek e, olmaya gayret gösteriyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz.
Belediyenin hizmet alanı çok geniş. Her şey yapmakla görevli. Tanım olarak belediye şu şekilde tanımlanıyor bildiğiniz gibi. Yerel halkın ihtiyacını karşılamak üzere kurulmuş kamu kurumudur deniliyor. Yani yaptığı her şey aslında belediyenin de görev alanına giriyor. O yönden imrenmek de lazım. Birçok görevde bulundum ama birçok kamu görevinde sıkıntılar vardır. Fakat belediye hakikaten her şeyi yapmaya da yetkili ve muktedir bir kurumdur. O yönüyle tüm ihtiyaçları karşılaması beklenir. Bir diğer konu da tabii ki bu vesileyle burası bir bilim merkezi. Benim açımdan önemli bir konu.
Son zamanlarda belediyemizin bilime ve kültüre de yaptığı katkıları görüyoruz. Bundan da haz alıyorum bir bilim adamı olarak aynı zamanda. Ama şehrimizin en önemli eksiklerinin de bu alanda olduğunu da düşünüyorum. Sayın Rektörümüz de burada. Kahramanmaraş'ı güzellikleriyle, tarihiyle anmak yanında bilim adına da, kültür şehri adına da anmak ve öyle anılmasını da beklemek istiyorum. Bu yüzden Sayın Rektörümüzün ve belediye başkanımızın da bu konuda yaptıklarına teşekkür ediyorum.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, çok sevgili geleceğin Büyükşehir Belediye Başkanı, otuz bir Mart'ın Büyükşehir Belediye Başkanı inşallah. Sevgili rektörüm, sayın milletvekilim, vali vekilimiz, meslektaşlarım, kıymetli hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gazi abilerim, büyüklerim. Bu güzel tesisin, bu meydanın şehrimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Beş yıllık geçen sürede işçisinden memuruna, mühendisinden diğer çalışanlarına özveriyle şehrimize hizmet eden Büyükşehir Belediye'mize ve diğer belediye ekiplerine, belediye başkanlarımıza şehrimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Hepsinden Allah razı olsun, Allah yollarını açık eylesin. Gene sözlerimin başında otuz bir Mart'tan itibaren ülkemizde istikrar içinde büyümenin devam edeceği, barışın, kardeşin, huzurun, istikrarın büyüyeceği, dünyadaki itibarımızın artacağı, ekonomik gelişmenin devam edeceği yeni güzel bir beş yılın başlamasını Allah'tan temenni ediyorum. Ve ben inanıyorum ki bu Cumhur İttifakı'yla bu aziz, aziz millet, bu asil millet yeni bir sayfa açacak. Her türlü saldırıya karşın birliğini, beraberliğini, kardeşliğini devam ettirerek huzuru devam ettirecek ve ülkemizin, şehrimizin yükselişini asla durduramayacaklar. Özal rahmetli yirmi birinci asır Türk'ün asrı olacak dediğinde ona güldüler, dalga geçtiler, saldırdılar, alay ettiler. İçimizdeki ezilmişler, kompleksliler böyle bir şeyin bize nasip olmayacağını zannettiler. Ama Allah'a hamdolsun bugün Dünyada parmakla gösterilen, her türlü saldırıya rağmen milletiyle bütünleşerek ayakta duran bir hareketin, bir milletin evlatlarıyız. Ve bugün bunu söylediğimizde bizle dalga geçemiyorlar. Biz bunu söylediğimizde Yeni Zelanda'dan Tel Aviv'e, Tel Aviv'den Washington'a, Washington'dan Londra'ya, Londra'dan Kutsal Kudüs'e dostlar seviniyor, dua ediyor, gurur duyuyor. Ama o merkezlerin tamamındaki Türkiye düşmanları ürperiyorlar, korkuyorlar. Ve ben buradan diyorum ki mazlum olanlar, iyi niyetli olanlar, insanlık sevgisiyle dolu olanlar, düşmanlık yapmayanlar sevinin, Türkiye geliyor. Bunun dışında olanlar, hakka hukuka saygı duymayanlar, terör sevicileri, terör yandaşları, ülkeleri sömürge haline getirenler. Evet, bizden korkun, bize düşmanlık edin, biz geliyoruz, biz geleceğiz diyorum bu meydandan. Değerli hemşerilerim, kaygımız yok, inancımız büyük. Bu kutlu kervan Cumhur İttifakı'yla beraber yeni döneme hazırlanıyor. Bu güzel şehrimiz yeni dönemde Büyükşehir Belediye Başkanımızla, ilçe başkanlarımızla yeni bir destanı yazacaklar. Bu şehrin marka değerine değer katacaklar. Bu şehrin turizmden kültürüne, sporundan ekonomisine her türlü gelişmenin altına imza atacaklar. Çünkü bizim kadrolarımız bu tecrübeye, bu inanca, bu bilgiye, bu birikime ve her şeyden önemlisi bu sevdaya sahipler. Artık belediyecilik bir sevda işidir, bir gönül işidir. Buna sahip olmadan tembellikle, bilgisizlikle, sadece sloganla hizmet üretmek, halkımızın sorunlarına çare bulmak mümkün değildir. Bugün biz bu donanıma sahip bir büyükşehir adayı ve ilçe adaylarımızla otuz bir Mart'a hazırız. Ve gururla ifade ediyorum ki gün yaklaştıkça Kahramanmaraşlı'nın kararını verdiğini görüyorum. Vicdanın, kamu vicdanının, sağduyunun harekete geçtiğini, dalga dalga halkımızın otuz bir Mart'ını gördüğünü Görüyorum, birlikte sokakta, caddede, esnaf kardeşlerimle, herkesle yaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bugünden müjdeler veriyorum asil milletime. Boynunuz bükük kalmayacak. Mahzun olmayacaksınız. otuz bir Mart'ta bir zafer daha yazacaksınız. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Mehteran, Türkiye sevdalılarına Türkiye'm diyoruz. Irmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Sevdalıyım yangın yeri bu sinem. doksan yıldır çile çekmişem yine. Pınarlardan su doldurur Emine. Mavi boncuk akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey, hey, hey.
Bu meydan, arka taraftaki kütüphane şehrimize, memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Allah hayırlı eylesin.
Hayırlı uğurlu olasın. Ya Allah, Bismillah.